Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Brain testi oynayacağız. Yani zekanı test etmeye hazır mısın diyor arkadaşlar.
evet.
Arkadaşlar bu arada biz yirmi abone olduk. Arkadaşlar bizi yirmi abone yaptığınız için çok çok teşekkür ederiz. Bizi yirmi abone yaptığınız için bu oyunu çekiyoruz. Ee, ama gerçekten çok güzel bir oyun bence. Bakalım nasıl olacak. Hadi o zaman başlayalım. Başlayıp bastım. Sence en büyük hangisi?
Aslandır.
<laughs> Sonraki. Bu çiçek nasıl açar? Bana soruyor herhalde. Şu bulutu çekelim arkadaşlar. Bu bulut çünkü kahır, kara, karanlık.
Kahverengi.
O yüzden bunu buraya bir alalım. Seni oraya alalım.
Ben de koyayım.
Sonra şunu... Ana arkadaşlar burada güneş varmış. Şöyle koyalım.
Ama güneş yüzünden.
Bakın. Evet ne güzel bir çiçek diyor. Evet. Gerçekten güzel bir çiçek. Çevir diyor. Çevirmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar reklam istiyor. Bir saniye. Evet. E,
Şimdi diyor ki film buzdolabına nasıl koyarsın?
sığmaz ki. Aha sığdı.
Ya niye bu film buzdolabına?
Evet arkadaşlar sonra gidiyorum. Bize hangisi bize en yakın olandır? Bize en yakın olan bence güneş.
Hmm.
Ama ay da yakın olabilir.
Bize.
Hangisini seçelim?
Bence ay.
Tamam bence de ay arkadaşlar.
Ana cidden.
Ana böyle olduğunu düşünmemiştim. Sonraki. Ee, oyunumuz ne kadar? Bunu güzel yapalım artık. Evet arkadaşlar diyor ki kaç tane pizza dilimi vardır?
Dur.
Bunu ben yapıyorum. Ben sayayım bir. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört.
Lan.
Lan.
<laughs> Lan.
Arkadaşlar.
İlk kez görüyorum. Dur sonunda bir şey.
Oha.
Bu ne?
<laughs> Ana.
Ana, ana, ana. <laughs> Lan.
Gittikçe doğruya sanki. Şöyle koyalım da. Yani bu ne artık?
Bu ne la bu? Birleştirsek mi ya bunu?
Hayır. Nasıl birleştirmişler ki bunu? Ha böyle. Ama hiç belli olmuyordu gerçekten. Ben böyle elimi dokundurdurdum arkadaşlar.
Hadi.
O yüzden anladım.
Lan.
Bakalım. bir, iki, üç. Saymadım. üç, altı, dokuz. beş, altı, dokuz. Gönderdik.
Gönder bakayım.
Evet gönderdik. Sonraki.
Ya bu ne bu ne Allah.
Evet arkadaşlar burada diyor ki bir saniye. Sürpriz ödülünü seç diyor ama biz seçmeyeceğiz çünkü reklamlı. Reklamlara karşıyız. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? Nurla bunu sana bırakıyorum.
Bence iki yani.
Çünkü arkadaşlar ikinci geçerseniz üçüncü olursunuz diye bir şey yok.
Kilidi açmak için sola kaydır. Bence şu... Sence nasıl?
Bence böyle göster.
Şöyle ben. Sence sen bir yap. Ana olmuyor.
Dur bir dakika dur. <laughs> Dur.
O zaman onun tersi tarafına yaparsak arkadaşlar şöyle işte oldu.
<laughs> İki.
Evet arkadaşlar şimdi diyor ki kedi çok aç, lütfen onu doyur.
Ben mi yapayım? Ya sen yapmış.
Hayır dur bir saniye, ben yapabilir miyim?
Ya.
Arkadaşlar burada teller var. Bir saniye.
Ya.
Evet kardeşim yapıyor şimdi.
Hmm.
Tel var. Teli çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Baba baba baba.
Kesinlikle oynamıyor. Kedi de oynamıyor.
Dur bir dakika la. Bisküvit.
Bunu ana ana arkadaşlar bisküvit de olmuyor.
Ana. Acaba yukarıya getirsen ne olur?
Aynen ışığa getirelim. Belki kedi ışığa gelir. Ne biçim konuştum ben.
Bu ne?
Bir saniye, seviye sekize de getirince olmuyor. Kaldı lan orada.
Tüh.
Heh. Arkadaşlar şimdi buraları. O, ana kediye getirdik oldu. Evet arkadaşlar gene bize çevir dedi ama biz çevirmeyeceğiz çünkü reklam veriyor.
Hmm.
Yeşil top nerede? Yeşil top bunların arkasında mı? Arkasında yok.
Birleştirirsek belki bir şey olabilir.
Şu... Onu ben diyecektim tam da. Birleştirirsek bir şey olabilir. Bunu sana bırakıyorum.
Şimdi mavi ile eğer sarıyı birleştirirsek ne olur?
Yeşil. Ama kırmızıyı bile birleştirirsek arkadaşlar turuncu olur.
Yeşil çık. Turuncu. Turuncu.
Evet arkadaşlar bir saniye.
Bunu ben yapayım.
Bu resimdeki tuhaf tuhaflık ne diyor? Bence şurada bir tane kadının kaşları çok birleşik. O erkek olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü bütün kadınların kaşları yok. Erkek değilmiş. Ana palyaço. Palyaço. Palyaço? Arkadaşlar palyaçonun eline bakın. bir, iki, üç, dört. altı parmaklı.
<laughs> Dur bir dakika.
Dokun bak.
Buna dokuna.
<laughs>
Ana cidden bu mutlu.
Altı parmaklı.
Hmm.
Evet arkadaşlar az önce karşımıza öyle bir reklam geçtik yani kimse yani şey yapamaz. Çarpı işareti gelmedi. Neyse. Şimdi hangisi daha uzun diyor.
Hmm. Bunu ben yapsam.
Bence arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar şimdi bunun e, hiçbir şeyle alakası yok. Yani mesela Mart uzun, Şubat kısa falan alakası yok arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bence Şubat diye düşünüyorum.
Ya ben bassam.
Çünkü Mart kısa, Ekim kısa ama Şubat uzun. Sen bas. Evet doğru çıktı.
Doğru. Tik geldi.
Evet arkadaşlar diyor ki hadi düşen elmalardan beş tane yakalayın. Yakalayın. bir, iki, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört.
Ne diyor? bir.
Niye orada çekmediniz?
Evet arkadaşlar şimdi bir, iki, üç. Tamam oldu arkadaşlar. Sabahtan yapıyoruz. Olmuyor.
Evet arkadaşlar diyor ki tekirin diğer tarafa atlaması gerek. E zıpla. Ana düştü.
Ben de yapayım. Nasıl düşüyor?
Olacak. Bak zıpla tuşu var. Gördün mü?
Bence iki kere basalım.
Gitti.
Tüh.
Olmuyor ki. Sadece bir kere zıplamak veriyor.
Lan ne yapabiliriz?
Yakınlaştıralım şöyle.
Yapalım ya. Ya abi gizli bir yer mi var? Teker'in Ana Teker diye bir isim verilmişti hatırlarsan bir film izliyorduk.
Mantar falan var burada. Hı hı. Gizli bir tuş mu var acaba tekin arkasında falan? Yok. Arkadaşlar ya.
Ya.
Öf, ben kullanacağım. Sen kullanacaksın mı? Evet arkadaşlar şimdi e, ben kullanmak istiyorum. Birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Olmuyor. Kullandım. Mantarı kullan. E kullandım ben mantarı. Yani nereye koyacağız ki mantarı? Arkadaşlar.
<laughs> Ana.
Onu.
<laughs> Atla lan.
Mantar tekiri sevmiyormuş. Tekir mantar. Arkadaşlar diyor ki mahallemizin kedisi Tekir'e bunlar çocuk oyuncağı. Arkadaşlar diyor ki çok tehlikeli, hemen bir şey yap. Ee, şu fişi çekelim.
Ana vallahi oldu.
Fişi çektim oldu. Makasla kesseydik olmazdı.
Ay ya.
Ee, hayır teşekkürler. Diyor ki dört, beş, beş, iki kaç ediyor? Toplayalım. Bir saniye toplayıp gelelim. on iki ediyor arkadaşlar. E ne yani ne ne yani? Anlamadım. yirmi beş falan.
on beşi de ne?
Ne?
on beşi de ne?
on beş. on bir. <clears throat>
Hmm.
Anlamadım. <laughs> Anlamadık. Arkadaşlar biz kullanalım dedik. Ve şunun yaptığına bakın. dört işlem arasında dikkat et. Ana çarpı varmış. Ben toplama zannettim. <laughs> Arkadaşlar biz biliyorum.
Sen çarpmayı biliyorsundur.
Arkadaşlar ben yirmi yedi diye düşünüyorum. Bunda da olmazsa artık. Heh, oldu sonunda. Çarpma işlemi varmış orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası sırayla tıkla. Bence kaybolacak bu yazı. bir, kırk dokuz, seksen,
beş.
beş, yedi, on bir, yüz bir. bir, kırk dokuz, unuttum. kırk dokuz, Kaçtı? Arkadaşlar ben kardeşimin dediğine göre böyle yapıyordum. Yap, yaptırdı yani bana böyle.
Görüntüle.
Gör, yanlış.
Şu ayı.
Bak aklında ben şu üç sırayı aklımda tut. Sen üç sırayı aklında tut. Sen, ben de dört sırayı aklımda tut.
Tamam.
bir kırk dokuz seksen.
Tamam. bir dok
bir kırk dokuz
bir kırk dokuz seksen.
beş yedi on bir yüz bir. beş yedi on bir yüz bir. Tamamdır. Ve beş yedi on bir
İlk önce bir.
yüz bir. beş yedi on bir yüz bir.
Sonra da kırk dokuz. Sonra da seksen.
beş on bir yedi yüz bir. Gönder. Yani neden olmadı? Kesin benim yüzümden. Ama yaptım beş yedi on bir yüz bir. Ha. beş yedi on bir yüz bir.
bir
beş on bir yedi yüz bir.
yedi. Görüntüle. Ay Ecrin.
beş yedi on bir yüz bir.
Ecrin buldum. Buldum. Bak. Bir.
on bir olacak.
Ecrin bırak. Peki peki doğrudur benim.
Ana yaptı ya la. Evet arkadaşlar sıradaki sıradaki sıradakine geçtik. Ee, saklı sayı nedir? <coughs> Tamam bir bakalım arkadaşlar.
Gır.
beş, on, kırk. Tabii ki de kırk. kırk, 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 kırk.
Ya rast.
<laughs> Evet arkadaşlar kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Dırırırım.
Acaba
Ama şey diyor. Ama diyor ki ama şey yok, harfler yok, yirmi sekiz. Harfler yok.
hangi harfler?
Yani mesela diyelim ki Ocak yirmi sekiz gün ama harf vermemiş bize. Nasıl yazacağız ki?
Tercih.
Evet arkadaşlar şimdi diyor ki kaç ayda yirmi sekiz gün vardır.
Ya hemen yap.
Ee, bunu biz bilmiyoruz. <laughs> O yüzden şunu bir kullanalım. otuz bir yirmi sekiz. otuz bir yirmi sekize yuvarlamadı ya. Ne diyor? Bir saniye arkadaşlar.
Bana ver de birazcık sayayım.
Evet arkadaşlar biz biz, biz bu videoyu burada bitireceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlar bunun cevabını da yorumlara yazarsanız seviniriz.
Çok zor bir de burası.
Bakın sayıların hepsini yazabiliyoruz. Ama kaç ayda yirmi sekiz gün vardır çözemedik. Yani yazacağız ama e, harfler yok. O zaman arkadaşlar size hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.